Gölgelerin Askeri kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizinle birlikte Baro Ki'Teer nedir, ne zaman gelir ve ne işe yarar gibisinden bir video ile karşınızdayım. Şimdi dostlar, ee, Baruk amcamız diyeyim. Biz arkadaşımla Baruk amca diyoruz o arkadaşımıza. Nerede lan bu? Ha, buradaymış. Crony Relay. Oğlum bu relay yıkık değil miydi ya? Bir dakika lan, ben güncellemeden sonra Baro Ki'Teer'i ilk defa gördüm. Bu dünkü gelen güncellemeden, pardon dün demişim lan, üç gün oldu güncelleme geleli galiba. Evet, üç günden beri ben daha önce Baro Ki'Teer'i gördüm. Geldi geleli yani, daha bismillah. Neyse, şimdi konumuza gelelim sevgili dostlar. Bugün e, Baro Ki'Teer nedir? Ne işe yarar? Ne yapılır? Ya da ne şekilde takas alışveriş yapılır gibisinden konuşacağız. Şimdi dostlar, Baro Ki'Teer iki haftada bir geliyor.
Have you ever made childish bargains with yourself as the fear sets in?
Aa, bayağı değiştirmişler ha. Ey yavrum benim, sen neydin ne oldun be?
If I don't look, I can't be seen.
Baro Ki'Teer iki haftada bir gelir ve çeneni kapatırsan artık ben de seni tanıtacağım. Şerefsiz, sen sus, ben varken sen konuşamazsın. <laughs> Baro Ki'Teer'le bile kavgaya giriyorum yani, siz düşünün nasıl bir psikolojideyim. İki gün, iki gün şey iki haftada bir geliyor Baro Ki'Teer. Evet, iki günde bir geliyor diyecektim yanlışlıkla. İki haftada bir geliyor sevgili dostlar. Bunun da takas parası birazcık değişik. Yani Ducat dediğimiz Primate ürünleri sattığımızda karşılığında aldığımız bir para birimi. Şimdi benim bu elimdekiler işime yaramıyor şahsen. Satamıyorum da ben bunları piyasaya. At, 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 sen kal, sen lazımsın. Elimdeki ürünler ki ben çok relikte kasmadım. üç yüz otuz beş plat ediyor sevgili dostlar. Burada mesela işte silahların kalıp nelerin istediği vesairesi falan yazıyor burada. Ben üç yüz elli beş Ducat'a dönüştüreyim. İnşallah bir şey vardır da alabilirim. İşime yarayacak. Amin. Geldim.
This is how it starts.
Evet, şimdi Baruk amcamızın modlarından başlayalım dostlar.
Do you ever feel like you're being watched? That prickling sensation on the back of your neck?
Oyunda çoğunlukla elde etmek istediğimiz ama edemediğimiz Primed modlar buradan geliyor.
A sinking feeling in your stomach? You're absolutely certain you're alone, but what if?
Primed modlar daha çok hasar vurmanıza yarıyor. Bunları ya oyunculardan satın alabilirsiniz ya da buraya gelip Baro Ki'Teer'i bekleyip de Baro Ki'Teer'dan denk düşürüp de alabilirsiniz. Ki benden tavsiye abi, Baro Ki'Teer'i bekleyin.
But the sensation grows.
iki hafta boyunca basın şeylerinize.
It grows and grows until the not knowing is more unbearable than the knowing.
Dukatlarınızı toplayın. Baruk geldiği vakitte de alın, bu arada güzel oldu. Görünümler. Burada sıra sıra gideceğim. Burada silah, kar, e, Warframe ve operatör için skinler oluyor. Artık görünüm diyeyim hadi. Bu daha mantıklı olacak bana. Görünümler oluyor. Bu arada bir de Void fazlası diye bir kutu geliyor. Her geldiğinde bir defa alabiliyorsunuz. Bunlardan değişik değişik şeyler çıkıyor ki tam gösteremiyorum ne yazık ki. Her oyuncuya bir defa veriliyor. Daha da fazla alamıyorsunuz. Burada dış görünüşler mevcut. Yani görünümleriniz mevcut. Warframe, silah, Archwing, bir de şey için. Operatör, operatörünüz için. Oo baba yapma işte ya. Yapma işte ya. dört yüz elli, sekiz yüz, dokuz yüz, bin falan bana dukat lazım. Ben bok yedim, ben dukat kasacağım şimdi abi. Bunları almak için.
Ay. <laughs> Bazı silahlar var. İşte Vandal, Angstrom ya da ne bileyim e, Wraith tipi silahlar oluyor buralarda. Buradan alabiliyorsunuz bunları. Bu arada Baro Ki'Teer sana çok sinirliyim. Gözüme gözükme <laughs> mümkünse benim bir iki hafta falan. Ekstra buradan relik alabiliyorsunuz. Relik'in içinden çıkacak forma, Vasto, Prime, namlusu, sürgüsü, işte neyin ne çıkıyorsa içinden görebiliyorsunuz. Burada da öyle sıradan şeyler mevcut. Sand of Inaros kalıp. Bu arada bu görevini yapmayanlar için kaç, kaç, e, kaçınılmaz bir veli nimet. Bu gerçekten ihtiyacınız olan bir şey. Harici alamıyorsunuz diyebilirim ben ona. Yani dostlar buradan işinize yarayacak mod, işte dış görünüş ya da benim gibi M R kasıyorsanız şu silahları falan da alabilirsiniz buradan da abi. Ne kadar çok fazla daha dukat lazım bana ya.
Does indecision paralyze you?
Çok uğraşmam gerekecek benim buna bu sefer.
Cold.
Pok yedim ben. on beş dukat ediyor.
Frozen.
Satsam ne, satmasam ne, bunu bu kalsın ya.
Don't move.
Dostlar ben bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü Baro Ki'Teer'de çok fazla detaylı anlatabilecek bir şeyim yok. Relik gir. Relik aç. Primate ürünleri sat. Baro Ki'Teer'e gel. Alışverişini yap. Yani anlatabileceğim sadece sıradan bir olay oluyor. Ama dediğim gibi hani silahlarınız buradan alabiliyorsunuz. Benim gibi eğer M R kasıyorsanız silahlarınızı buradan birçoğunu düşürebiliyorsunuz. Primate modları eğer Platinum verip, verip almak istemiyorsanız buralardan alabiliyorsunuz ki gerçekten bu arada da işe yarıyor. Ben sizlere söyleyeyim. Yani ben deli gibi kullanıyorum abi. Kullanmanızı da şiddetle tavsiye ederim Baro Ki'Teer'ı. O zaman dostlar <laughs> yani kısa video olacak. Hani çok bir detayına girmeme gerek kalmıyor burada benim de. Ben sadece şimdi kat kasacağım bugün geri kalan vaktimde ki bu beni bir tık yoracak abi. Bayağı bir şey var. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. dört yüz yetmiş beş artı <laughs> dört yüz elli. Bu arada ben hesap makinesinden yaparım işimi. Ki tek seferde kurta-, kurtulmak istiyorum şahsen. Abi Tatsu'yu da satacağım ne olursa olsun ya. Uf, umurumda bile değil var ya. Gitsin. Vallahi billahi uğraşamayacağım, sat. Şimdi dostlar. Ha, dediğim gibi Orokin Dukatlarını buradan kasabiliyorsunuz. Baro Ki'Teer'dan Primate Mod ve benim gibi M R kasan arkadaşlarımız varsa şayet silahlarınızı alabilirsiniz. İster buildleyin, ister al, oyuncuya sat, Platinum'a dönüştür. Bu karar senin ama aldığın gibi direkt satma, birazcık yatırım yap. Benden şiddetli bir tavsiyedir. Çünkü çok işinize yarayacak bunlar bu arada. La bu arada o silah birincil mi ikincil mi ya? Hangisi anasını satayım? Ben birincileri hemen hemen bitirdim. Ben öyle bir silah yoktu diye hatırlıyorum ben. İsmi ne la arkadaşlar? Dur bakalım bir ismine bakalım öncelikle. Quanta Vandal. Skin diyor ama. Quanta'nın metal skin. Ya be. Silah bu ya.
Yeni mi geldi bu, ne oldu bilmiyorum ama. Hayır. Kuanda. <laughs> Abi zaten öyle bir silah yok ki bu oyunda. Şu an beynim bildiğin yandı ya. bir, iki, üç. Geçtim bu arada üçü söylerken. dört, beş, altı. E tamam doğru abi, o silah değil ya. Hayır, yanlışım var. Bu silah değil, bu dış görünüş. Quanta Vandal. Ben bunu bir araştırayım dostlar da ona göre hareket edeyim ya. Bu ne peki? İkincil mi bu da? İkincil. Bunu kullanmamışımdır eminim de. O zaman dostlar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben de adam akıllı şunu bir çözeyim. Ne bu anlamadım tamam ama. Onları bir çözeyim. Sonrasına bakacağız artık.